245 beygirlik bir araç bu. Abi yatacağız böyle püfür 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 çıkacağız arkadaşlar. Benimki tamamen bir fantazi. İlla bir sakatlık olacak, illa bir telefon çalacak, illa bir şey olacak. En az masraf çıkaran modelleri hangisi? Maalesef benim şansım hiç gülmüyor. Yusuf abiyle Tunay olmasaydı, sevgilim olsaydı daha güzel olurdu. <laughs> Bunu anlatmam gerekiyor. Tunay ver bana. Yo, ben bunu zaten anlatmıştım ya. <laughs> 1000 euro arkadaş. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi güzel ve güzel bir yolculuğumuza çıkalım. Tam hava kahretsin. Cabrio araba ama üstünü açamıyoruz maalesef çünkü yağmur felaket yağıyor. Ama olsun, buna rağmen güzel bir çekim günü benim için. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Yakında gelecek olan videoda arkadaşlar benim cabrio Peugeot 306 gelecek. O zaman tabii ki havayı özellikle bekleyeceğim ki güzel olsun. O zaman cabrio'ya açacağız, böyle püfür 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 çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza dönelim, arabamıza dönelim. Arkadaşlar 245 beygirlik bir araç bu. Araç değil yani, resmen canavar. Quattro demiş olduğum gibi S-Line modeli. Tamamen bir genç arabası. Bana yakışıyor mu yakışmıyor mu bilmiyorum ama ben her zaman söylüyorum. Benim tercihim Jeep arkadaşlar. Spor araba seviyorum. Sevmiyorum değil. Diyeceksiniz ki o zaman spor arabayı sevmiyorsun. Niye cabrio arabayı aldın? Bu arada şu an kamerayı çeken de, yani kamerayı tutan da o. Yusuf Tekin benim ustam. Tamir ustam, tamirci ustam. Bütün araçlarımı ona götürüyorum. Kameramanlığımı, drone çekimlerimi de yapan oğluydu. Hatta şöyle yapalım. Ben kamerayı şöyle sizden alayım. Yusuf abiyi göstereyim ön tarafta. <laughs> Arka tarafta da Tunay.
Selam. Merhaba.
<laughs> Onlarla beraber çıktık bu çekimi yapmaya. Diyeceksiniz ki işte neden cabrio aldın? Arkadaşlar benimki tamamen bir fantazi. Sağ olsun Yusuf abi de dedi. Yani o onda vardı, onun arabasıydı. Çok da uygun bir fiyata verdi. Yani piyasanın 3 kat altı diyebilirim. Öyle bir fiyata verdi bana. Ben 1,5 senedir o arabayı da açtırmadım. Ya ben saçmalamaya başladım galiba. Biz Audi'mize dönelim değil mi? Evet arkadaşlar, dediğim gibi tamamen bir canavar. 245 beygirlik bir araba. Tamamen full otomatik. Her şey otomatik. Ondan sonra görüyorsunuz şöyle ekrana kadrajı göstereyim. Araba muazzam. Bakın yani en ufak bir gaza dokunuyorum. Görüyorsunuz değil mi? Orman yolundayız. Basmaya da gerek yok. Arka taraf kameramanıma veriyorum. Oradan hem konuşalım hem de yolu çeksin o. İlla bir sakatlık olacak, illa bir telefon çalacak, illa bir şey olacak. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir gün, keyifli bir gün, yağmurlu bir gün, romantik bir gün. İsterdim ki yanımda Yusuf abiyle Tunay olmasaydı, sevgilim olsaydı daha güzel olurdu. <laughs> Ama maalesef sevgilim de yok. Gerçekten güzel, keyifli bir araba arkadaşlar. Yani alınır mı? <laughs> Ben dediğim gibi ya ben almam. Hani bana göre bir araba değil. Ha, bu arabanın fiyat listesi ne kadar diyecekseniz. Sıfırları Yusuf abi ne kadardır bu arabanın şeyleri, sıfırları?
Ya şu arabayı yeni almaya kalksan en azından 70-80 bin euro vardır.
70-80 bin euroluk bir araç. Full paketi değil mi?
Tabii şu anda araba şu anda neticede 7 yaşında, en azından 30-35 bin euro fiyatı var.
Bu arabanın değil mi?
Bu paketle, evet. Bu motorla, bu paketle. Güzel araba. Yani Audi'yi sevenler için benim hoşuma gidiyor. Ben beğendiğim bir araba. Ama dediğim gibi Yunus daha böyle bir Jeepçi. Onun nasip olursa inşallah onun da Peugeot'un 306'nın videosunu çekeceğiz.
Bu arada arkadaşlar benim araba hala Türkiye'de. Bu sezon artık Allah kısmet ederse Yusuf abiyle beraber çıkacağız yola. Başının tatlı belası olarak. <laughs> Sağ olsun teklif etti Yunus dedi, beraber gidelim dedi Türkiye'ye. Temmuz'un değil mi? 29'u akşamı kısmetse okullar kapandıktan sonra Tuna'yı okuldan alacağız.
Evet.
Ondan sonra arabamızı zaten bir gün öncesinden değil mi?
Evet, aynen.
Kısmetse hazırlayacağız. Ondan sonra yola beraber çift şoför olarak çıkacağız. Haydi bismillah. <laughs> Bu arada Yusuf abide de Audi var. Audi A4 mü?
A6.
Pardon. Audi A6'sı var onun da. Yusuf abi onun da bir videosunu yapalım mı?
Yapalım, bana uyar.
Çok iyi bir arabası var. Sağlam. Geçen sene Türkiye'ye gitti. Hep gidiyor da zaten. Ama güzel, keyifli bir arabası. Kombi. Station yani Türkçesi. Station bir araba. Biz Audi'ciyiz ya. Binek arabalarda Audi'ciyiz değil mi? Yusuf abi.
Ya aile arabası. Ben dediğim gibi Audi'leri seviyorum. Bende Audi 6 karavan var. 3 litre motor, Quattro. Yani tam uzun yol arabası. Rahat, güçlü, geniş. Aile arabası neticede. Bu Audi Cabrio'lar, bu tabii biraz daha genç arabası. Aileye gelecek bir araba değil neticede ama yani parası olan için hem Cabrio'sunu alsın hem karavanını alsın.
<laughs> Peki Yusuf abi, Mercedes, BMW ile mukayese edecek olursak Audi'yi sence?
Şimdi bu tercih meselesi neticede, hani kimisi der ben Audi'ciyim der, kimisi der ben BMW'ciyim der. Hani yani bunu aslında herkes kendi biliyor da
Ama sen bir usta olarak, meister olarak, yani tamirci olarak,
ya her arabanın kendine göre bir sorunları var. Ama dediğim gibi yani Audi benim kanaatim daha kolay tamir etmesi.
parça olarak
BMW'ler daha sorunlu. Mercedes'ler daha dayanıklı.
Audi ortası mı diyorsun?
Audi ikisinin ortası, evet.
O
Peki Audi'lerde özellikle tercih demeyeyim de yani en az masraf çıkaran modelleri hangisi? Mesela A4 mü, A3 mü, A6 mı, A8 mi?
canım o ya şimdi o belli olmaz. O biraz da kullanışına bağlı. Yani hani
Ama bir şey vardır yani sonuçta. Sistematiği vardır.
ya her arabanın kendine göre dediğim gibi yani bir özellikleri var. Bir yani bu kullanışa bağlı. Senden önceki adam nasıl kullanmış, iyi mi kullanmış, hor mu kullanmış, kötü mü kullanmış. Ama yani onu söylemek zor biraz. Onu şimdi bir şey söyleyemezsin. Dediğim gibi yani yeni araba alırsın 2 kilometre sonra veya 2000 kilometre sonra bozulur. Ama atıyorum 20 senelik araba alırsın 3-5 sefer Türkiye'ye gider gelirsin. Çok görüyoruz öyle.
Yani.
Yollarda yeni arabaların bozulduklarını. Benim kendi arabam mesela maşallah benim 2007 model Audi 6 var bende. 5 sefer Türkiye'ye gittim geldim. Şimdiye kadar hiç sorun çıkarmadı. Ama dediğin gibi gider yeni araba alırsın. Yani çok da oldu öyle. Yolda seni bırakır. Biraz da şans meselesi arabada.
Maalesef benim şansım hiç gülmedi <laughs> araba konusunda.
Ya sen o yönden biraz şanslısın artık ama.
Gerçekten bir tek şeyde şanslıydım. 2000, 2002 model bir tane VW yani Volkswagen Polo vardı, Station.
Ne?
Abi 2 senelik tüfü vardı arabanın. Aynı o şekilde aldım. 2 sene boyunca arabanın ne yağına ne suyuna baktım. Arabada çöp taşıdım, moloz taşıdım, her şeyi taşıdım. 2 sene bana demedi. Ama 2 sene sonra arabanın <laughs> motorundan artık yani acayip bir koku gelmeye başlamıştı böyle. 2 sene götür dediğin gibi bir tek o arabada şanslıydım. Abi minibüste de şanslıyım.
Ya
Ben de elimi ayağımı çektim ondan dolayı ama geriye de araba kalmadı ki kardeş. Bir Range Rover kaldı.
ya tamam da ama sen arabaya bakmazsan, arabanın yağını zamanında değiştirmezsen, bakımını yapmazsan o da seni yolda bırakır neticede yani bu da
<laughs> Abi devam. Ya öyle diyorsun da ama sen biliyorsun abi. Jipi olsun, minibüsü olsun hep 10 binde getiriyorum sana.
ya tamam da senin minibüs neticede iş arabası biraz hani önceden de dediğin gibi hor kullanılmış herhalde.
Bakımını yaptırtıyorum.
Pek dikkat edilmemiş. Hani o
Ki ben ne kadar rahat araba kullanırım. Yani çok bakarım arabaya ben.
sen çok sakin kullanıyorsun ama dediğin gibi senden önce adam nasıl kullanmış? O da çok önemli.
Bilemem.
Hor kullandılarsa araba bir zaman geliyor. Yani diyor artık yetti gari diyor.
Türkiye'deki izleyiciler için bir şey söylemek istiyor musun bu arabalarla ilgili? Nasıl yani <clears throat> arabalarına nasıl baksınlar? Nasıl arabaları uzun ömürlü kullanabilirler?
Ya benim müşterilere devamlı söylerim. Hep 8-10 bin kilometrede yağını değiştirin. Acımayın. Yağını değiştirin. Ne bileyim bakımını yaptırın. Suyuna bakın. Ve en önemlisi zaten o. Hor kullanmayın arabayla. Arabayı soğuklara basmayın.
Değil mi?
Yani çok önemli bunlar. Bu her bir de turbolar arabalarda çok dikkat etmek lazım. Turbo ısınsın. Ondan sonra tekrar turboyu soğutmaya bakın.
Isıtma, soğutma nasıl anlamadım. Turboyu nasıl ısıtacak, nasıl soğutacak? Hadi ısıtma tamam da soğutma.
Ya soğutma mesela arabayı geldikten sonra diyelim otobandan indin aşağı hemen motoru kapatmayacaksın turbolar arabalarda.
Ha şimdi. Şimdi oldu.
Bırak motoru bir dakika, bir dakika falan yerinde çalışsın.
Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Motoru veya turbolarda biraz kendini sakinleştirsin, soğusun. Ondan sonra istop edersiniz.
Babam onu benzinli arabada da yapıyordu. Mesela uzun yol yaptığımız zaman hemen arabayı şey yapmazdı, kapatmazdı.
Ya benzinli de gerek yok da turbolu arabalarda genellikle.
Ama yapıyordu.
Ama
Eski şoförler de farklı.
ya onlar demek ki zamanında öyle öğrenmişler. Ama bu genellikle turbolu arabalarda benzinli veya mazotlu fark etmiyor. Turbolarda dikkat etmek lazım.
Evet.
Allah korusun bir turbo bozuldu mu 1000 euro.
1000 euro arkadaşlar. Kaç para? 16 bin lira para yapıyor Türkiye'de. Gerçi Türkiye'de o kadar fiyat var mıdır ya?
Fazladır.
Daha mı fazla?
Ben mesela benim Audi'de değiştirdim.
Aha.
Turbolarda değiştirdim.
Biz ikimiz için.
<laughs> Oğluyla.
Oğlumla
Tuna'yla beraber değiştirmişler.
oğlumla beraber değiştirdik. Ben tabii biraz daha ucuz aldım. 600 euro aldım. Tabii işçiliği de biraz var. Birkaç saat uğraşıyorsun neticede. Ama yolda bıraktım daha kötü. Allah korusun izne giderken falan turbo bozuldu mu ne yapacaksın? Yolda kaldın.
Ya en kötüsü de o zaten. Ben bir kere İtalya'dan gelirken, yani Türkiye'den gelirken İtalya üzerinden gelmiştim. Aa, arabanın şeyi patlamıştı. Marş namazı.
Evet. Kaldım yolda.
Ama onda da benim hatam oldu. Ya hata mı diyeyim? Belki benimle de bir alakası yoktu da ben arabayı yarıya kadar denize sokmuştum.
Yani şimdi ne diyelim ki buna Yunus? Ne diyelim? Yani araba ne yapsın? Değil mi? Araba ne yapsın?
Ama ne keyifliydi o zaman ya. O seneki Türkiye, koronadan önceki Türkiye yolculuğumdu. Çok keyifliydi ya. Gerçekten çok keyifliydi.
Ama senin ciple de o yani yapılır.
Aa,
Değişik bir araba ya.
özledim abi, arabamı özledim ya.
Ya o zaman
Arabam hala Türkiye'de arkadaşlar ya.
izin gelse de gitsek o zaman.
<laughs> Başının belası olarak <laughs> seninle beraber.
Ya artık
<laughs> Bu arada arkadaşlar Sıla yoluyla ilgili video da gelecek. Yusuf abi, Tunay ve eşi yenge ile beraber yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. Orada da çok keyifli böyle bir video yapacağım. Artı Instagram'dan da canlı yayın olarak size yolu da göstereceğim. Yol rutumuz ne olur sence?
ama onu bilmiyorum ama herhalde Yugoslavya üzeri gideriz. Eski Yugoslavya üzeri.
Avusturya, Hırvatistan, Sırbistan,
Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan, nasip olsa Türkiye.
Bulgaristan ve nasip olursa Türkiye dediği gibi. Ondan sonra beni İzmir'de postalayacaklar. İzmir'de değil de tam yerde söylemeyeyim. <laughs> Kuzey Ege kıyıları diyelim. <laughs>
Yani İzmir'e kadar başım belası olacak arkadaşlar. Kurtuluş yok.
Şöyle bir daha göstereyim. Hatta Tunay sana vereyim abim. Ama Yusuf abi hakikaten araba muazzam ya. Bak 90'la gidiyorum. Gerçi viraj var şurada da. Virajı bir atlatalım. Abi arabaya köklüyorsun. Araba nasıl uçuyor ya? Hatta bak şimdi. Bak.
Abi muazzam bir şey bu ya.
Yani hem o bir de yol tutuşu. Quattro olduğu için hiç yoldan çıkmıyor.
Yani muazzam bir şey. Abi bu arabayla Türkiye'ye gideceksin.
Bu arabayla Türkiye'ye gidilir.
Ama iki kişi.
Zaten hani yani arkada
İki kişi. Yani arkada oturan rahat hareket edemez.
rahat edemez.
Arabanın bagajı büyük arkadaşlar. Arka taraf çocuk için iyi. Ama ön taraf gayet güzel, geniş, konforlu. Çünkü hani oturum alanı falan gerçekten iyi.
Daha rahat araba, güzel araba.
Çok rahat araba, güzel araba.
Uzun yol yapılır bu arabayla.
Yakıt olarak da arkadaşlar bir 12-13 litresi var bu arabanın.
Yok hayır, o kadar yoktur bence.
Yok mudur?
8-9 litre yakar.
Bastım mı?
Ya bastı mı 10 der ama fazla gitmez yani, neticede dizel.
Ben bilmediğim için ben sadece biniciyim arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi teknik detaylara çok hakim değilim. Zaten profesyonel bir araba tanıtıcısı değilim. Ben sadece keyfime göre biniyorum. Elime geçen arabalarla güzel, hoş böyle vakit geçiriyorum, kullanıyorum. Keyfine varıyorum ve bu anları sizlerle paylaşıyorum.
Bir de arabaları bozuyorsun.
Arabalarımı bozuyorum. Ya yapma ya.
Ya ben tam Türkiye'deyken sen beni aramadın mı, arabam bozuldu diye arkadaş. Aradın mı?
Bunu anlatmam gerekiyor. Tunay ver bana. Bunu anlatmam gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Geçen hafta <laughs> Yusuf abi Türkiye'ye gitti. Ben bırakmıştım onu. Bu arada reklamımı da yapayım yani.
Yap yap.
<laughs> Arabam çalışmıyor. Yani elektrik var, her şey var. Ama araba çalışmıyor. Dedim arabanın kontak anahtarınla mı alakalı ya da marş dinamosunla mı alakalı tekrardan? Öyle bir soru geldi aklıma. Hemen Yusuf abiyi aradım. Yusuf abi dedim minibüs çalışmıyor. Ne oldu dedi. Bilmiyorum dedi. Kamerayla bir ara dedi. Kamerayla aradım. Hakikaten sen anlat bundan sonrasını Yusuf abi.
Sen devam et. Sen iyi anlatıyorsun. Devam et sen.
Kamerayla aradım. Ondan sonra görüntülü baktı. Normal çalışıyor. Fakat çevirdiğim zaman yani bütün ışıklar yanıyor. Çevirdiğim zaman arabada yani bırak marş dinamosunun dönmesine tık yok. Ulan ne olur ne olur ne olur hemen aradım. Ustam dedim, ustam. <laughs> Dedi ne oldu gene? Türkiye'de de mi rahat yok? Dedim böyle böyle araba çalışmıyor. Yo ben bunu zaten anlatmıştım ya.
Kime anlatmıştın?
<laughs> Aynı şeyi gene söylemiştim. Şimdi gene söylüyorum. Her neyse ondan sonra kamera baktı. Dedi Yunus dedi motorun kapağını aç. Kaputu. Açtım kaputu. Bak dedi elini uzat dedi. Orada bir kablo var dedi. Ne kablosu?
Şase kablosu.
Şase kablosu.
Kablosu. Evet.
Onu Yusuf abi aparatif yemek olarak <laughs> aparat olarak yaptı. Yani seyyar olarak yapmıştı. Onunla dedi oyna dedi. Hakikaten bir oynadım. Sonra geldim brrrr diye araba çalıştı.
Yani yakın da olsa uzak da olsa elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz.
Yani <laughs> 7/24 yol yardımı. <laughs> Uluslararası. <laughs> Güzel bir sohbet oldu. Keyifli bir yolculuk oldu bizim için. Ne diyorsun Yusuf abi?
Aynen, çok süper oldu. Ben de ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Yani hatamız olduysa kusura bakmayın.
Bu arada Yusuf abinin tamirhanesinde de bir çekim yaparız ha. Yusuf abi.
Tamam olur, uyar.
Yusuf abi de onun da bir reklamını yapalım. Reklamını yapalım da hani artık Türkiye'den çağırırsınız gelir.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Bu arada kanalıma tekrar söylüyorum. Abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Daha güzel videolar gelecek. Sezonumuz açıldı. Çok şükür korona da bitti. Artık her şey normale dönmeye başladı. Artık bundan sonra gene kamplara, dağlara, bayırlara, yolculuklara, seyahatlere, eğlenceli, güzel gezi videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Videomu sonlandırmadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı Yusuf Bey?
Herkese çok selamlar.
Tunay Bey?
Herkese çok selam var.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize bizden çok çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua.